Bala! Bala! Bala nerede? Hayır.
Beyim atma beyim!
Bala! Bala! Hayır! Bala! Hayır, hayır olamaz. Allah!
Anam! Bırak! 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 Bırak!
Bu ne böyle? Bu ne böyle?
Bırak Bora Bey!
Allah'ım bu ne böyle? Allah, Bala merak etme, merak etme. Olamaz. Olamaz. Olamaz.
Bırak Bora Bey! Bana bırak! Ana!
Bırak anam yana bırak derim bırak! Bu olamaz. Bu olamaz. Bu gerçek değil. Bu gerçek değil. Bu gerçek değil.
Bırak anam ateşlerin içinde bırak! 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 Bırak!
Ne yaptılar bize? Bize ne yaptılar? Ne yaptılar bana? Ne yaptı Allahsızlar? Ne yaptınız? Ne yaptınız? Allahsızlar! Gayrı, gayrı bu ateşler benim ateşlerim olacak. Bu alevler benim alevlerim olacak.
Bana her külündeki ateş teker teker sizin aleviniz olacak. Bundan gayrı ölmek bana, yaşamak size haram.